Selamun aleyküm arkadaşlar. Uzun zamandan sonra bir selam vererek videoya giriş yapayım dedim. Geri dönüşümüzü şeyini de siz karar verin. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık bilmiyorum. Bir ay boyunca her gün 3-4 tane video atmayı düşünüyorum. Net cevabı yani bu. Net yani net bak. Kesin atacağım yani. Yorumlardan siz de video öneriniz varsa belirtmeyi unutmayın. Oyunu kazanıp kazanmamamız bizim için şu an hiç önemli yok arkadaşlar. Öyle eğlencesine girdim. Sizlerle sohbet etmek için. Nerelerdeydim? Neden video gelmiyordu? Kısaca da anlatacağım sizlere. Neden video gelmeyi sorusuyla en baştan başlayalım. Neden video gelmiyordu arkadaşlar? Yoğun işlerim olduğu için gelmiyordu arkadaşlar. Nasıl desem, bilgisayar başında vakit ayıramıyordum. Ayırsam bile 1 saat 2 saat yani. Üniversite sınavları var. Bir daha üniversite sınavına giriyorum bildiğiniz gibi ben. Bu sene yine hazırlanıyorum. Onlara çalışmak var. Şuna sonra iş güç var. Yani anlayışla karşılarsanız sevinirim ben arkadaşlar. Arkadaşı da keselim. Seni de keselim kardeşim. Sen de bir yat aşağı. Şuradan da şunu alalım sadece. Şöyle gidelim diğer arkadaşlara. Dediğim gibi anlayışla karşılarsanız sevinirim. Ya abi ya. Of. Adama baksana abi. Rıza Soylu gibi oynamıyor mu? Siz açıklayın bunu bana. Bak çapraz çapraz gelen arkadaşlardan korkacaksınız ya. Adam olta kaçırmıyor ki amına koyayım. Adam olta kaçırmıyor. Adamı şeyinden kesmedik yani ha. Bak adam kesecek biz. Ben biliyorum abi. Adamlar olta kaçırmaz. Server olta kaçırmıyor. Ben proyum, ben nobum. Tamam abi. Diğer oyuna geçelim hemen. Sinir olmak yok. Sinir olmayacağız çünkü bu 250. deneyişimiz arkadaşlar. Oyun kazanmak değil benim amacım da. Yani yapmayın abi. Bu amına kodumu makrosunu kullanmayın ya. Rica ediyorum. Neyse. Şuradan ortaya gidelim hemen. Dediğim gibi iş güç arkadaşlar. Yani anlayışla karşılarsanız sevinirim. İkinci soruda peki neden video gelmiyordu hiç, yoksa abi ayda bir at diyecek arkadaşlar olacak. O konuda sizler tabii ki de haklısınız. Atabilir miydim? Atabilirdim diye düşünüyorum. Haftada yani hiç yoksa bir saniye ya, bir saniye, bir saniye, tamam. Yani hiç yoksa haftada bir tane de atma şansım olabilirdi. Ya o benim biraz sorumsuzluğum olmuş olabilir arkadaşlar. Onun için de sizlerden özür diliyorum. Şuradan şöyle yapalım. Adamlara dalmaya gidelim ama neyle dalacağız? Neyle adamlara rekt atacağız? Hiçbir bilgim yok yani benim. Şu pelerinin arkadaş deli gibi oynuyor bu oyunu kesin.
Bak deli gibi oynadı. Nereden belli biliyor musunuz mu? Pelerin almış yani. Oradan belli. <laughs> Oyuna para yatıran deli gibi bu oyunu oynuyordur anlamına gelir arkadaşlar. Haksız mıyım? Haklıyım bence. Bir saniye abi. Abi abi. Tamam. Benim canım mı gitti ondan ya? Ha selam kanka, ne yapan? İyidir kanka, sen ne yapan? Seni keselim lan. Oh my god. Selam, 2 vs 1 yapmak istiyoruz biz. Vur oğlum buna. Vur vur vur. Oo beni keser ki bu şimdi ya. Bu adam beni keser. Çünkü niye arkadaşlar? Adam 7/24 bu oyunu oynuyor ya. Size öyle diyeyim. Pelerin almış arkadaşlar. Bu oyunu oynuyordur yani. Baksanıza bak. Olta kaçırmaz. Olta. Bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar. Sonra videomuz sonuna gelelim. İstersen 5 dakikalık video olsun yani. Geri dönüş videosu zaten. Dediğim gibi sizleri videosuz bırakmayacağım bundan sonra. Emin olabilirsiniz. Bana güvenin yeter ki. Sormak istediğiniz soruları da yorumlara yazın. Bir sonraki videoda hepsini cevaplayayım. Şu an aklıma gelmiyor. Beynim durdu arkadaşlar. Beynim durduğu için de hiçbir şey yapamıyorum yani. Şöyle şöyle yapalım. Şöyle hemen chestleri kıralım. Şunu da kıralım. Hop hop hop. Bak yaktık, görüyorsunuz mu adamı? Hop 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 hop. Hop hop hop. Gel lan buraya Junior, helal. Bunu kestik. Bu Junior'ı kestiysek oyunu kazanmışızdır. Bunu da öğrenmiş olun. Sen git kanka. Ha. Sen de mi geldin? Tamam. Bir saniye ama. Bir saniye bak. Bir saniye, bir saniye bak. Kanka bir saniye ama. Bir saniye kanka ama ya. Kanka nereye kaçan kanka? <laughs> Helal. Bu zaman bir el kazanmamız yok mu ya? Ha, var mı arkadaşlar? Şuradan şunu giyelim. Şöyle yapalım. Kılıç kullanmayalım ya, bu maç sıkıntı yok. Gel lan. Jordi Alba. Gel gel. Kardeşim. Oğlum beni PK getirdi lan bunlar. Oo takım mı bunlar? Bu beni kesmeyi oyaladı. Setleri bölüşeceklermiş <laughs> şimdi harbiden. Öyle bir şey yapmayın ha. Çok gülerim. Adama vuramıyoruz. Kanka adam yanındaydı ya. Bilgin olsun da. Ha bunlar takım. Anladım abi ben sizi.
Tamam kanka, sen öldün artık yani, limitlerini zorladın. Ben de artık bir balta çekeyim. Gideyim diğer arkadaşı da keseyim. Neredesin kankam sen de? Ne oldu oğlum, nereye gittin lan? Işınlanma mı attın? LoL oynamıyoruz ki ışından atacaksın amına. Şuradan şöyle gidelim. Şöyle şöyle ortaya doğru. Of. Fazla konuşacak bir şey de bulamadım arkadaşlar. Yani kusura bakmayın gerçekten. Kötü oynadıysam da kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi Minecraft'ı canlı yayın oynuyorum yani. Bu kadar. Canlı yayın açtığımda da herhalde bir ayda bir canlı yayın açtığım için. Kanka helal sana lan. Yaptığın hareketlere bak lan senin. Oy. Faker lan bu adam. Bak Faker'a bakın. Faker, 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 Faker. Helal sana Faker. Faker oğlum, helal sana. Diğer arkadaş nerede? Burada gösteriyor arkadaş. He. Gel vs yazalım. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Alırsın. Video. Semih yazalım abi. Sonra adamı kesmek için bir tane yay bulursak keselim adamı ya. Bir tane yaya ihtiyacımız var. Tamam. Belki güç bir buluruz ama durun. Şöyle alalım. Belki güç bir çıkar. Hadi güç bir çık. İşte bu. İşte ben bundan bahsediyordum. Yes bebeğim. Yes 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 yes. Ha ben niye chest açıyorum halen ya? Atla bitsin be kankam, canımsın hadi ya. Uğraştırma beni. Yani gerçekten ben gerçekten kanka yani.
Tamam, öldü kardeşimiz. Atladı. Ona da buradan selamlar. Hemen videomuzu bitmek için lobiye geçelim. Farkındaysanız kırpmadım falan arkadaşlar. Yani doğal olsun diye. Doğal daha güzeldir. Her zaman her şeyin doğalı güzeldir. Bunu da buradan size böyle bir infosunu vereyim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi fazla bir şey konuşamadıysam kusura bakmayın. Bu ilk şeyimiz olduğu için böyle ilk video gibi düşünün bunu. Yeni bir sayfa açtık arkadaşlar yani. Kanalın ilk videosu gibi düşünün. Desteklerinizi bekliyorum dediğim gibi. Yorumlardan bana ne isterseniz yazabilirsiniz. Abi şunun videosunu çek ya da abi şunu öneriniz ya da abi sormak istediğiniz bir şey varsa ne demek isterseniz hepinizin yorumlarını okuyorum. Videoya like atıp kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.